Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Herkese kucak dolusu selamlar ve saygılar. Arkadaşlar bugünkü konumuz binici ile at arasındaki ilişki ne şekilde olmalıdır? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi <clears throat> arkadaşlar atçılık ve binicilik çok özel bir spordur. Önce bundan bahsedeyim. İki canlının bir araya gelerek yaptığı yeryüzündeki nadir sporlardan birisidir. Hatta iki canlının bir araya gelerek yaptığı ilk spordur dememiz aslında çok doğru olur. Arkadaşlar at bizim, ben kendimden direkt örnek vereceğim. Ben kendim nasıl yapıyorsam sizlere de aynısından örnekler vereceğim. Bunlardan kafanıza yatanları kendinize örnek alırken yatmayan ve uygun görmediklerinizi altta yorumlarda tartışabiliriz. Şimdiden videoyu sevdiyseniz like atmayı kesinlikle unutmayın. Sevmediyseniz de like atsanız iyi olur. Teşekkür ederim. Saygılar ve hürmetler. Şimdi <laughs> arkadaşlar ben atımla aramda kesinlikle bir duygusal bağ var. Duygusal bağ çok önemli. Atla binici arasında kesinlikle duygusal sevgi bağı dediğimiz bağ olması gerekiyor. Fakat bunun yanı sıra da at binicisini, binici de atını tanıması gerekiyor. Bu ilişki her iki canlının da aslında bir araya gelerek oluşturduğu bir spor dedik ya en başta. Bunun sağlanabilmesi için arkadaşlar siz atınızı, atınız da sizi çok iyi tanımalı. Atınızın performansını, uç noktalarını doğru analiz etmelisiniz. Aynı zamanda da atınız da sizin neler yapıp yapamayacağınızı da bilmesi gerekiyor. Şu şekilde örneklendirmem gerekirse, şimdi atınızın hızını, ahlakını, ne yaptığınızda nasıl reaksiyonlar sergilediğini bilmeniz arkadaşlar çok sağlıklı bir binicilik süreci geçirmenizde size yardım sağlayacakken, atınız da sizin istek ve direktifleriniz doğrultusunda, böyle söylemem çok daha doğru olur. İsteklerinizi yapmaması halinde başına neler gelir? Siz nasıl reaksiyon gösterirsiniz? Atınız bunları görüp bunları deneyimledikten sonra size itaati daha fazla olacaktır, daha iyi olacaktır. Nasıl? Hemen şöyle örneklendireyim arkadaşlar. Şimdi siz atınızı tanıyorsunuz. Atınız sizin istek ve direktifleri doğrultusunda hareket etmesi dedik ya. Bu ne? <clears throat> Atınız itiraz veriyor mesela. Çok basit bir örnekten gideceğim. Atınız itiraz veriyorsa arkadaşlar, binicilikte bizim çok tavsiye etmediğimiz ama aslında Doğru dozajda kullanılması gereken bazı uyarıcı şeyler var. Bunların başında kamçı geliyor arkadaşlar. Nasıl? Atınızı yere inin, işte ağzını yüzünü kırın, dağıtın, kanatın değil. Kesinlikle böyle bir şey tavsiye etmiyoruz. Fakat atınız itiraz verdiğinde yerde başlayan eğitimi atın üstünde tamamlamalısınız. Atınız eğer size yerde red veriyorsa longe eğitimleriyle birlikte bu reddi ortadan kaldırıp akabinde atınızın üstünde bunu yapmaya başlayıp yaptıklarınız ve atınızdan istekleriniz doğrultusunda hatada ceza, başarıda ödül adımlarını uygulamalısınız. Nasıl? Atınız sağa dönmüyor. Çok basit örnek. Dizgini çekiyorsunuz, atınız durmadan sola dönmeye çalışıyor, şahlanıyor vesaire, bunlar gibi durumlar, geri geri gidiyor. Ya da işte topuklarınızı vuruyorsunuz, gitmiyor. Atınızı lonja alıyorsunuz arkadaşlar. Lonjda atınıza güzel başlığını takıp, varsa voltij kolonunuz yoksa eğerli bir şekilde atınızı önce sesli komutlarla birlikte sağ yan ve sol yan şeklinde yerde çalıştırıyorsunuz. Akabinde sesli komuta alıştırıyorsunuz. Artık bu size kalmış bir şey olabilir, şşt olabilir, ho ho olabilir, o la la olabilir, işte yani ya da çüş, ho, yani bu size kalmış bir şey. Bu kesinlikle sizin kendi istekleriniz doğrultusunda olacak bir şey. Bu şekilde atınızı yerde eğitime başladınız. Yaptığı başarılı şeylerde atınızı şeker, ödül mamaları, kurabiye, bisküvi vesaire, havuç, bunlarla atınızı ödüllendiriyorsunuz. Bu neye sebep olur arkadaşlar? Atınız şunu anlayacaktır. Bu arkadaş isteklerini yaptığım zaman bana ödül veriyor. İsteklerini yapmadığım zaman bana ödül vermiyor. Şimdi atta düşünme yetisi ve kabiliyeti yok. Çok hisli hayvanlar ama düşünme, bizler gibi olayları analiz etme, bu şekilde yorumlama gibi yeti ve becerileri yok. Onlar çünkü hayvan arkadaşlar. Bunu at kendini şartlıyor ve sizin istekleriniz doğrultusunda hareket ediyor. Binici ile at arasındaki ilişki arkadaşlar yerde başlar, atın üstünde devam eder, akabinde yerde biter. Atınıza öncelikle kesinlikle ve kesinlikle bu ana temel bilgi, sevgiyle yaklaşıyorsunuz. Fakat atınız sizden korkması da gerekiyor arkadaşlar. Şimdi atlar çok lider hisli, lider duygulu canlılar. Kesinlikle bir üstün kurma olayları var. Hem kendi aralarında hem binicisine üstünlük kurma gibi bir eğilimleri kesinlikle var. Atlarda bu olay var arkadaşlar. Bunun önüne geçebilmeniz için sevgiyle başlıyorsunuz. Fakat Atınız sizden korkuyor. Yani o atta, o ana temel bilinçte korku dolması gerekiyor. Korku olmazsa atınız kendi başına buyruk hareket eder. Atınıza eğitim de veremezsiniz. Keyifli bir biniş de yapamazsınız. Böyle sağdan soldan bu tarz videolar izleyerek bir şeyler öğrenmeye, kendinize bir şeyler katmaya çalışırsınız. Fakat iş yine sizde biter. Yine tekrar etmemde fayda var. Ben atınızı dövün demiyorum arkadaşlar. Fakat atınız isteklerinizi yapmaması halinde ve durumunda başına gelecek şeyleri bir kez de olsa görmeli. Misal sağ çektin dönmedi. Sola sola çekiyor kendini, geri geri çekiyor, işte şahlanıyor. Yerde başladın lonja, abi yine devam. Yok abi ben buna havuç da veriyorum, şeker de veriyorum, bu iyice azdı. Bu defa sağ çektiniz dönmedi. Kamçıyla ilk defa ilk böyle dokunuyorsunuz. Yine mi olmadı? Biraz daha sert. Yine mi olmadı? Bir tık daha sert. O at o kamçıya ikinci veya max üçüncüde reaksiyon gösterecektir arkadaşlar. Bunda o hayvan anlayacak. Düşünme yetisi yok. Bizler gibi olayları analiz etme gibi bir becerileri yok. Evet. Ama atlar kokusunu aldığı, yaşadığı anı, gördüğü yüzü unutmaz arkadaşlar. Unutmaz ve nasıl reaksiyon sergileyeceğini çok iyi bilir. Ve o durumun aslında o kamçı dediğimiz durumun ya da işte lonj çok sıkıcı, işte at çünkü gerdanını kırıyor, işte güneşin alnında belki saatlerce döndürüyorsunuz. Bu tarz şeyleri de yaşamamak için at ne diyecek biliyor musun?
Tamam ya, ama ne istiyorsa yapın.
Gibi. Gerçekten bunun faydasını göreceksiniz. Sevgiyle aranızda bağ kurduktan sonra atınızla bu ilişkiyi de kurduğunuz zaman arkadaşlar aslında tam bir binici olmuş olacaksınız. Binici ile atın arasındaki ilişki bu şekilde başlar, bu şekilde kurulur. <clears throat> Atınızı doğru tanıyıp doğru analiz etmelisiniz. Atınızdan beklentileriniz atınızın fiziki özellikleri ve gücüyle doğru orantılı olmalı. Şöyle örnek vereyim. Mesela Altay. Altay derin kumda, karda, çamurda, yani sürtünmenin zor olduğu zeminlerde yürümekte zorlanıp tökezleme yapabiliyor. Ön kollarındaki güç yeterliliği bunu fazla kaldırmıyor. Doğru rölantıda bindiğin zaman sıkıntı yok. Fakat bir tık üstüne gittiğin zaman at bu noktalarda hata yapabiliyor.
Bu benim atımda yaptığım analiz neticesinde sağladığım bir kuram. Atım çok yattığında da bu durum var. Çok antrenmanlı olduğunda da bu durum var. Demek ki bu ne oluyor? Arkadaşlar şöyle örnek vereyim. Bir Tofaş'tan Ferrari performansı bekleyemezsiniz. Her atın gücü, performansı farklıdır. Birbirinden farklıdır. Bundan dolayı da bu mevzuyu aslında düşünerek, bunu analiz ederek, atınızı tanıyarak, atınıza binerek, atınızla zaman geçirerek sağlayabileceğiniz kavramlar bunlar. Onu sevin, zaman geçirin. Akabinde hem o sizi hem siz onu yetesiye kadar tanımış olacaksınız arkadaşlar. Biniciler için vereceğim tavsiyeler bu şekildeydi. Kafanıza takılan, merak ettiğiniz herhangi bir durum, bir problem, bir sıkıntı, ya işte şunu nasıl yapmalıyım, bunu böyle yaptım da olmadı gibi şey olursa ya da söylediklerimden herhangi birinde yanlış veya hata, kusur buluyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar, oradan birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmazsanız da çok memnun ve müteşekkir olurum. Herkese sağlıklı ve mutlu günler.